Başlatıyoruz.
Nasıl?
Çok güzel. Çok iyi.
Rabbim bu bayrağı inşallah gelen dinleyenlere karşı bize zaferler nasip etsin.
Amin.
Ve bayrağımız her zaman böyle dalgalansın. Akşam sizinle parkurda beraber olacağız.
İnşallah.
Akşam orucumuzu Böyle şuradan izleyelim mi? Çekimleri yaptınız mı? He? Yaptınız. Hepsi akşam televizyonda çıkacak mı? Şu anda canlı yayında çıktı zaten. Ama tamam.
Evet, devasa Türk bayrağımızın çekildiği gönder yüz on bir metre yüksekliğinde on beş Ocak iki bin yirmi bir tarihinde başlandı. otuz bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinde temele başlandı. yüz on bir metre yüksekliğiyle Türkiye'nin en büyük bayrak direğidir.
Direğin alt çapı üç yüz otuz beş santimdir. Direğin üst çapı yetmiş beş santimdir. Taban için otuz iki ton demir, iki yüz kırk metrekare küp, e, iki yüz kırk metreküp beton kullanılmıştır. Direk kaynaksız geçmeli sistem olarak tasarlanıp en alt parça dört yüz on santim, en üst kısım ise yüz kırk santim iç içe girmektedir. Toplam direk imalatı yüz kırk dört nokta yetmiş beş metredir. İçten yukarıya doğru merdivenli sisteme sahiptir. Bayrak elektrik motorludur. Bayrak ölçüsü bin metrekaredir.